Ezgi.
Efendim?
Benimle bence iyi geçin.
Neden?
Çünkü kayınvalidenin bana anlattıklarını bir anlatsam bütün Türkiye'ye...
Aa!
Aa, ne anlatmış?
Ne anlattı?
Neymiş kayınvalidemin benden yana bu kadar?
Kader anlatmazsan konuşmam. Anlat.
Gerçekten anlat. Hemen.
Evet, evet anlat. Ben de çok merak
Ne oldu? Miyase karşı çıkıyordun ne konuştun diye. Şimdi niye merak ediyorsun?
Merak ayrı bir şey canım. Ne alakası var?
Kadın bana sır verdi. O benimle mezara gider. Ne değişik insanlar.
Allah Allah.
Ya.
Bir mezara gidecek sır. Bakar mısınız kızlar? Mezara gidecek sırmış.
Kızlar ya bir şey diyecekti. Bunu hamura mı koyacaktık yoksa yoğurda mı? Unuttum. Kızlar cevap versenize.
Muhallebisine koyacaksın yumurta.
Aa!
Ay unuttum hamuru.
Tuğba neden cevap veriyorsun ya?
Tuğba sen şaka mısın?
Ne oluyor ya?
Ya neden cevap veriyorsun ki?
Neden söylüyorsun?
Niye cevap vermeyeceğim?
Bunda bir insanlık var. Niye tepki gösteriyorsun?
Hani sen 10 yıldır mutfaklardaydın 10 yaşından beri.
Bu 10 yıllık ne alaka?
Unutabilir. İlk haftası ilk heyecanı.
Olabilir, bizler de yarıştık. Kim kime yardım etti? Biz de soru sormuştuk.
Tuğba'cığım ilk günü olsa tamam ama bu kızın şu an 3. günü ve belki de sen şu anda söylediğin için Buradan biri ya belki bilezik kazanacak, belki eğlenecek.
evet.
Belki. Tamam.
Burada bir şef var. Anladın mı? Normalde senin yaptığın bir şey etik olmayan bir şey kurallara.
Evet,
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ezgi gitsin diye her şeyi yaparım, istediğinde yaparım, gerekirse tabağını yaparım onu.
Aa.
Evet.
Allah Allah, kafayı benle yemişsin.
Tuğba'cığım şimdi bunlar derler ki siz ikili oldunuz.
Tuğba'cığım bak biz bir yarışmadayız. Tamam sen Ezgi'yi sevmiyor olabilirsin. Ezgi gitsin diye her şeyi yapmak istiyor olabilirsin.
Evet.
Ama biz bir yarışmadayız.
Olabilir.
Senin şu anda yaptığın şey asla ve katiyen etik olmayan bir şey. Yani bana şu an çok saçma geldi. Çok basitleştirdin olayı. Ne yapıyorsun sen ya?
Kızlar, Ben tüyo mu verdim, bir şey mi yaptım? Kız şaşırmış, yumurtayı unutmuş, onu söyledim.
Olabilir, söylememen gerekiyor Tuğba.
İyi de zaten sen ona şu an yardım ettin. Belki çeyreği alacağız ya da o -2 alacaktı.
Şu yumurtadan kaybedeceksem de siz de yani bu kadar büyütmeyin olayı.
Sonra çeyrekler için ağlama yani.
Tuğba'cığım,
Ezgi zaten 2 gündür çeyrek alamıyorsun ki.
Canım burası kurtlar sofrası. Adamı kapıyorlar, bir daha bir şey bana sorma, görüyorsun.
İçeride senin gelinin herhalde bir şeyi unuttu. Bak Tuğba ona yardımcı oluyor. Bu yasak böyle şeyler.
Normal değil.
Normal değil.
Yasak mı?
Neden Tuğba yardımcı oluyor Kader'e?
Şimdi o yüzden -2 alabilir biliyor musunuz?
Tuğba'nın sorunu neden yardımcı oldu ki, olmasaydı?
İşte -2 alabilirdi. Tuğba yardımcı olduğu için almıyor.
Size de iyilik yaranmıyor. -2 almasın diye Tuğba onu bir ablası olarak...
Niye diyor ki?
Söyle.
Niye? Ne?
Ama bak...
Rakipsi arkadaş bunlar.
Ama yeni geldi.
Aynen rakipler.
Hayır, belki de Tuğba ona yardım ettiği için -2 alacak. Nasıl ediyor?
Ya biriniz çay içer, biriniz eksisini düzeltir. Ne oluyorsunuz? Kendinize gelin. Yarışma var burada.
Ezgi ile Kader arasındaki kavgada Tuğba Kader'i tutuyor ya. Ezgi'ye gıcık olsun diye yardım etmiş olabilir.
Aa evet bak.
Yok ya.
Evet bak, evet olabilir, olabilir.
Evet bu olabilir.
Yok yok o an.
Sırf Ezgi'ye gıcık olsun diye bunu yaptı.